Sevgili gençler, biyoloji canlıları inceleyen bilim dalıdır. Canlılarda da ortak bazı özellikler bulunmaktadır. Bu özelliklerden biri hücresel yapı olmalarıdır. Tüm canlılar hücresel yapıdan meydana gelir. Bu canlıların bazıları bir hücreden, bazıları ise birden fazla hücreden oluşur. Bundan dolayı canlılar hücre sayısına göre bir hücreli canlılar ve çok hücreli canlılar olmak üzere ikiye ayrılır. Bir hücreli canlılarda sindirim, solunum gibi hayatsal olayların tümü bir hücre içinde meydana gelir. Bakteri ve arkelerin tümü, protista ve mantarlar aleminin bazı canlıları bir hücrelidir. Çok hücreli canlılarda ise hücreler arası iş bölümü vardır. Bu canlılarda örneğin sindirim olayı sindirim sistemi ile, dolaşım olayı dolaşım sistemi ile meydana gelir. Bitki ve hayvanların tümü, protista ve mantarlar aleminde bulunan canlıların bazıları çok hücrelidir. Bu canlılar çok hücreli olduğundan dolayı gözle görülebilen canlılardır. Sevgili öğrenciler, canlıların en önemli özelliklerinden biri yapısal olarak farklı hücrelerden meydana gelmeleridir. Yani bazıları prokaryot hücre çeşidinden, bazıları ise ökaryot hücre çeşidinden meydana gelir. Bundan dolayı canlılar hücresel yapılarına göre prokaryot canlılar ve ökaryot canlılar olmak üzere iki gruba ayrılır. Prokaryot hücre tipine sahip olan canlılarda çekirdek zarı ve zarlı organeller bulunmaz. Çekirdek zarı olmadığı için bu canlılarda DNA sitoplazmada serbest olarak bulunur ve halkasal yapıdadır. Bu canlılarda ribozom ile protein sentezi gerçekleşir. Bakteri, arke ve siyanobakteriler prokaryot hücre tipine sahip olan canlılardır. Prokaryot canlıların tümü bir hücrelidir. Yani çok hücreli canlılardan hiçbiri prokaryot hücre tipine sahip değildir. Ökaryot hücreli canlılarda ise çekirdek zarı ve zarlı organeller bulunur. Protista, mantar ve bitkiler aleminde bulunan canlıların hepsi ökaryot hücre tipine sahiptir. Bu canlıların bazıları bir hücreli, bazıları ise çok hücrelidir. Kısaca çok hücreli canlılardan ökaryot olmayan yoktur. Bir hücreli canlıların ise bazıları prokaryot hücre tipine sahip, bazıları ökaryot hücre tipine sahiptir. Örneğin bakteri prokaryot hücreli, amip ise ökaryot hücreli canlıdır. Sevgili gençler, canlılar hayatını devam ettirebilmesi için canlıyı oluşturan yapılar görevlerini aksatmadan yerine getirmesi gerekir. Yani tüm canlılarda organizasyon görülür.
Organizasyon, canlıyı oluşturan yapılar arasındaki iş bölümüne denir. Bir hücreli canlılarda hücresel yapılar arasında iş bölümü görülür. Bu canlılarda örneğin hücre zarı madde alışverişini gerçekleştirir. Ribozom ise protein sentezler ve böylece bu yapıların görevleri ile canlı ayakta kalır. Çok hücreli canlılarda organizasyon hem hücresel yapılar arasında hem de hücre, doku, organ ve sistemler arasında görülür. Bu canlılarda hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de organizmayı oluşturur. Eğer bir canlıda hücreler arası iş bölümü varsa ya da bir canlıda doku ve organ varsa bu canlı kesinlikle çok hücrelidir. Hücreler arası iş bölümü olan bir canlı da prokaryot hücre tipine sahip olamaz. Sevgili arkadaşlar, canlıların ortak özelliklerinden biri de beslenmedir. Beslenme canlının besin temin etmesine denir. Beslenmelerine göre canlılar ototrof, heterotrof ve otoheterotrof olmak üzere üçe ayrılır. Ototrof canlılar inorganik maddelerden organik madde sentezler. Bu canlılar besin sentezlerken kullandıkları enerjinin kaynağına göre fotosentetik ve kemosentetik canlılar olmak üzere ikiye ayrılır. Fotosentetik canlılar besin sentezinde ışık kullanan canlılardır. Bu canlıların bazıları prokaryot hücrelerden, bazıları ise ökaryot hücrelerden meydana gelir. Bundan dolayı fotosentez gerçekleştiren bir canlıda mutlaka kloroplast organeli olacak diye bir kaide yoktur. Algler, bitkiler, siyanobakteriler ve bakterilerin bazıları fotosentezi gerçekleştirir. Yani bu canlılarda inorganik maddelerden organik madde oluşumu görülür. Bu olay sırasında ışık kullanılır. Sevgili gençler, bu canlıların bazılarında fotosentez sırasında hidrojen kaynağı olarak su tüketilirken bazılarında dihidrojen monokükürt kullanılır. Eğer fotosentezde su tüketilmez ise tepkime sonucunda oksijen oluşmaz. Bundan dolayı atmosferin oksijen kaynağı sudur. Ototrof canlıların diğer bir grubu ise kemosentetik canlılardır. Besin sentezinde kimyasal enerji kullanan canlılara kemosentetik canlılar denir. Kemosentetik canlılar inorganik maddeleri oksitleyerek enerji üretir ve bu enerjiyi de besin sentezinde kullanır. Sevgili gençler, kemosentetik canlılar besin üretirken klorofil ve ışık kullanmazlar. Bu canlıların atmosfere oksijen katkıları da yoktur. Işığa ihtiyaç duymadıkları için de gece ve gündüz besin üretirler. Eğer bir canlı karanlık bir ortamda besin üretiyorsa kesinlikle o canlı kemosentetiktir. Sevgili gençler, kemosentez sırasında amonyak gibi zehirli bir madde zehirsiz maddeye dönüşür. Bundan dolayı kemosentetik canlılar zehirli maddeleri etkisiz hale getirir.
Dolayısıyla madde döngüsünde de görev alır. Bakteri ve arkelerin bazıları kemosentez gerçekleştirerek organik madde ihtiyacını temin ederler. Sevgili gençler, kemosentez sadece prokaryot hücre tipine sahip olan canlılarda görülür. Prokaryotların tümü de bir hücrelidir. Yani kemosentez gerçekleştiren bir canlı kesinlikle bir hücrelidir. Hücreler arası iş bölümü yoktur. Heterotrof canlılar ise besinlerini hazır olarak alan canlılardır. Bu canlılar parazit, saprofit ve holozoik canlılar olmak üzere üçe ayrılır. Parazit canlılar sindirilmiş besinlerle beslenen canlılardır. Bu canlıların sindirim sistemi gelişmemiştir. Bakterilerin, protistlerin ve mantarların bazıları parazit olarak yaşayan canlılardır. Bu canlılar bazı hastalıkların oluşmasına neden olur. Sevgili gençler, hayvanlar aleminde de parazit olarak yaşayan canlılar bulunmaktadır. Buna bağırsağımızda sindirilmiş besinler ile beslenen tenyayı örnek verebiliriz. Sevgili gençler, ekosistemin en önemli canlı grubu da saprofit canlılardır. Saprofit canlılar organik atıklarla beslenir. Bu canlılar organik maddeleri inorganik maddeye dönüştürür. Bu olay sürecinde saprofit canlılar dış ortama sindirim enzimi salgılar ve dış ortamda besinleri sindirir. Sindirilen besinleri hücre içine alır ve bu besinleri de metabolik faaliyetlerde kullanır. Oluşturdukları inorganik maddelerle toprağı zenginleştirir. Sevgili gençler, bakteri, arke ve mantarların bazıları saprofit beslenme şekline sahiptir. Holozoik canlılar ise besinlerini katı parçalar şeklinde alan canlılardır. Bu canlılar tükettikleri besin çeşidine göre otçullar, etçiller ve hepçiller olmak üzere üçe ayrılır. Beslenmelerine göre canlıların diğer bir grubu da otoheterotrof canlılardır. Bu canlılar hem üretici hem tüketici olarak yaşam sürdürür. Buna öglena ve sinek kapan bitkiyi örnek olarak verebiliriz. Öglena gündüz fotosentez yapan, gece ise besinlerini hazır olarak dış ortamdan alan canlıdır. Bundan dolayı öglena gündüz ototrof, gece ise heterotrof olarak beslenir. Sinek kapan bitki ise azot miktarı az olan topraklarda yaşayabilen bir canlı türüdür. Bu ortamda fotosentez ile glikoz, yağ asidi gibi yapısında azot bulundurmayan maddeleri üretir. Yani bu canlılar fotosentez gerçekleştirir. Bundan dolayı ototroftur. Bu bitki azot ihtiyacını da yakaladığı canlıdan karşılar. Bundan dolayı böcekleri sindirdiği için ve sindirim sonucu oluşan organik maddeleri kullandığı için heterotroftur.
Yani bu canlı otoheterotrof canlıdır. Sevgili gençler, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ototrof canlılar dış ortamdan inorganik maddeleri hazır olarak alır. Heterotrof canlılar ise hem organik maddeleri hem de inorganik maddeleri hazır olarak alır. Bundan dolayı bir canlının dış ortamdan inorganik maddeyi hazır olarak alması onun heterotrof olduğunu göstermez. İnorganik maddelerin dış ortamdan hazır olarak alınması tüm canlılarda ortak olarak görülen bir özelliktir. Sevgili öğrenciler, canlıların ortak özelliklerinden biri de organik maddeleri parçalayarak ATP sentezlemedir. Tüm canlılar organik maddeleri parçalayarak ATP sentezler. Bu olay solunum ve fermentasyon ile gerçekleşir. Solunum, oksijenli ve oksijensiz solunum olmak üzere ikiye ayrılır. Oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijen, oksijensiz solunumda ise son elektron alıcısı oksijen dışı bazı moleküllerdir. Sevgili gençler, tüm solunum çeşitlerinde ETS elemanları görev alır. Fermentasyonda ise ETS ve oksijen gerekli değildir. Bu olay etil alkol ve laktik asit fermentasyonu olmak üzere ikiye ayrılır. Kısaca organik maddelerden ATP sentezi bazı canlılarda oksijenli solunum ile, bazı canlılarda oksijensiz solunum ile, bazı canlılarda fermentasyon ile gerçekleşir. Oksijenli solunum ile ATP sentezleme canlıların ortak özelliği değildir. Organik maddeleri parçalayarak ATP sentezleme canlıların ortak özelliğidir. Sevgili öğrenciler, canlıların ortak özelliklerinden biri de boşaltımdır. Boşaltım, metabolizma sonucunda oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılmasına denir. Bu maddeler karbondioksit, amonyak, üre gibi maddelerdir. Bu maddelerin vücutta birikmesi enzimlerin çalışmasını olumsuz yönde etkiler. Bundan dolayı canlılar metabolik olayların devamını gerçekleştirebilmek için atık maddeleri vücuttan uzaklaştırır. Bu olay bazı yapılar ile gerçekleşir. Örneğin bir hücreli canlılarda boşaltım hücre zarı ile gerçekleşir. Bitkilerde ise stoma, lentisel, hidatod ve yaprak dökümü ile gerçekleşir. Stoma bitkilerde yaprakta bulunan gözeneklerdir. Açılıp kapanma özelliğine sahip olan bu yapıda gaz alışverişi görülür ve bu yapı suyu vücuttan buhar şeklinde atar. Bundan dolayı stomadan mineral madde atılmaz. Bitkilerin yapraklarında bulunan diğer bir yapı da hidatottur. Bu yapı suyu vücuttan damla şeklinde atar. Su bitkiden sıvı şeklinde uzaklaştırıldığı için hidatot hem bitkiden suyu hem de mineral maddelerin fazlasını atar. Sevgili gençler, bitkilerin gövdesinde de lentisel denilen açıklık bulunur. Bu açıklıklar bitkilerde gaz alışverişini sağlar. Suyu buhar şeklinde atan bu yapılar açılıp kapanma özelliğine sahip değildir.
Aynı zamanda bitkilerde atık maddeler kofullarda biriktirilir. Yaprak dökümü ile vücuttan uzaklaştırılır. Bundan dolayı bitkilerde yaprak dökümü ile de boşaltım gerçekleşir. Sevgili gençler, hayvanlarda ise boşaltım akciğer, deri, üriner sistem gibi yapılar ile gerçekleşir. Akciğer ile vücuttan su ve karbondioksit atılır. Deri ile su, mineral madde, karbondioksit, azotlu atık madde, B ve C vitaminden fazlası atılır. Azotlu atık maddeler amonyak, üre ve ürik asit dediğimiz maddelerdir. Sevgili gençler, insanda üriner sistem ile meydana gelen boşaltımda su, mineral madde, azotlu atık madde, B ve C vitaminlerinin atılımı gerçekleşir. Sevgili gençler, canlılarda vücuda besinlerin katılımı ile büyüme ve gelişme gerçekleşir. Büyüme ve gelişme canlıların ortak özelliklerinden biridir. Canlıda hacim ve kütle artışına büyüme, canlıların yetenek kazanmasına da gelişme denir. Bir hücreli canlılarda büyüme sitoplazma miktarının artışıyla gerçekleşir. Çok hücreli canlılarda büyüme ise hem sitoplazma miktarının artışı hem de hücre sayısının artışıyla gerçekleşir. Bir hücreli canlılarda hücre sayısının artışı üremedir. Bu canlılarda büyüme mitoz veya amitoz bölünme ile gerçekleşmez. Sevgili öğrenciler, canlıların ortak özelliklerinden biri de metabolizmadır. Metabolizma canlılarda meydana gelen yapım ve yıkım olaylarının tümüne denir. Gençlerde yapım fazla, yaşlılarda ise yıkım fazladır. Canlılarda gerçekleşen metabolik olayların hızı yaşa, cinsiyete, kalıtsal özelliğe ve ortam sıcaklığına göre farklılık gösterir. Örneğin sıcakkanlı canlılar soğuk ortamda vücut sıcaklığını sabit tutmak için metabolizmasını hızlandırırlar. Sevgili gençler, canlılarda dinlenme durumda meydana gelen metabolizmaya da bazal metabolizma denir. Endospor oluşturan bakteriler, kış uykusuna yatan hayvanlar, yaprak döken ağaçlar ve tohumlar bazal metabolizmada çalışır. Canlılar hayatını devam ettirebilmesi için metabolik faaliyetlerde hem yıkım hem yapım olayları gerçekleştirir. Yapım olaylarının diğer isimleri özümleme, sentez ve anabolizmadır. Sevgili öğrenciler, küçük maddelerden büyük madde oluşumuna anabolizma denir. Bu olay sırasında enzim ve ATP gereklidir. Bundan dolayı canlılarda anabolik tepkimeler sadece hücre içinde gerçekleşir. Bu tepkimeler ile hücrenin yoğunluğunda değişiklik meydana gelir.
Bazı anabolik tepkimelerde asit veya baz özellikte maddeler kullanılır veya üretilir. İşte bu tepkimelerle hücrenin pH değerinde değişiklik meydana gelir. Bundan dolayı anabolik bir reaksiyonla hücrede kesinlikle pH değişimi meydana gelir diyemiyoruz. Bir tepkime çeşidinin hücre pH'ını değiştirebilmesi için ya bu tepkimede asit veya baz özellikte madde kullanılmalı ya da bu tepkime sonucunda asit veya baz özellikte madde oluşmalıdır. Sevgili öğrenciler, canlılarda meydana gelen fotosentez, kemosentez ve dehidrasyon tepkimeleri anabolik reaksiyonlara örnektir. Fotosentez veya kemosentez üretici canlılar tarafından gerçekleşir. Bu olaylarda inorganik maddelerden basit organik madde oluşur. Bundan dolayı fotosentez ve kemosentez ile oluşan maddeler hücre porlarından küçüktür. Olay sırasında su tüketildiği için fotosentez ve kemosentez ile hücrenin yoğunluğu artar. Karbondioksit tüketildiği için de hücrenin pH değerinde artış meydana gelir. Sevgili arkadaşlar, canlılarda meydana gelen diğer bir yapım olayı da dehidrasyondur. Dehidrasyonda basit organik maddelerden kompleks organik madde sentezi gerçekleşir. Olay sonucunda da su çıkışı meydana gelir. Bundan dolayı hücrenin yoğunluğunda azalma görülür. Protein, polisakkarit ve nötral yağ sentezi dehidrasyon tepkimelerine örnektir. Haliyle dehidrasyon tüm canlılarda gerçekleşen bir olaydır. Çünkü tüm canlılarda protein sentezi olur. Protein sentezi içinde DNA'da mRNA sentezlenir ve bu mRNA'daki bilgiye göre protein üretilir. Sevgili gençler, hücrede DNA'nın kendine eşlemesi ve DNA'da mRNA'nın üretilmesi sonucunda da su açığa çıkar. Yani bu olaylar da dehidrasyondur. Canlılarda meydana gelen metabolik tepkimelerden diğeri de yıkımdır. Yani katabolizma veya yadımlama. Canlılarda katabolizma sırasında büyük maddelerden küçük madde oluşumu görülür. Olay sırasında enzim kullanılır ve bu olaylar hücre içinde meydana gelir. Katabolik tepkimelerle hücrenin yoğunluğu değişir. Eğer katabolik bir tepkime çeşidinde asit veya baz özellikte madde kullanılırsa ya da asit veya baz özellikte madde oluşursa bu tepkime çeşidi hücrenin pH değerinde değişiklik meydana getirir. Bundan dolayı bazı katabolik tepkimelerle hücrenin pH değerinde değişiklik meydana gelir. Canlılarda meydana gelen solunum, fermentasyon ve sindirim tepkimeleri katabolik tepkimelere örnektir. Sevgili gençler, canlılarda bazı basit organik maddelerin parçalanması solunum ve fermentasyon ile gerçekleşir.
Bu olay sırasında enzim kullanılır. ATP üretilir ve tüketilir. Bundan dolayı solunum ve fermentasyon hücre içinde gerçekleşir. Ekranda da gördüğünüz üzere bu tepkimeler sonucunda asit özellikli maddeler oluşur. Bundan dolayı solunum ve fermentasyon hücrenin pH değerini değiştirir. Organik madde tüketildiği için solunum ve fermentasyon hücrenin yoğunluğunu değiştirir. Sevgili öğrenciler, canlılarda solunum ile organik madde daha fazla parçalandığı için solunumda daha fazla enerji üretimi görülür. Bu olay ökaryot canlılarda mitokondri organelinde gerçekleşir. Canlılarda gerçekleşen diğer bir katabolik reaksiyon çeşidi ise hidrolizdir. Hidroliz, makromoleküllerin yapı taşlarına ayrılması olayıdır. Bu olay sırasında su tüketilir. Hücrenin yoğunluğu artar. Bu tepkimelerde ATP üretimi ve tüketimi olmaz. Bundan dolayı hidroliz tepkimeleri hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşir. Sindirim tepkimelerinde pH değeri farklı maddelerin oluşumu ve tüketimi gerçekleşebilir. Bu durumda hücrenin pH değerinde değişiklik meydana gelir. Örneğin trigliseridin sindirimi sonucunda yağ asidi meydana gelir ve hücrede asitlik artar ve böylece hücrenin pH değeri değişir. Sevgili gençler, tüm hücrelerde makromoleküllerin yıkımı görülür. Bundan dolayı hidroliz yani sindirim tüm hücrelerde gerçekleşen bir olaydır. Bu olay sırasında farklı enzim çeşitleri görev alır. İsterseniz konunun pekişmesi açısından farklı canlılarda gerçekleşen metabolik olaylarla ilgili ekrandaki soruları cevaplandıralım ve yorumlarda paylaşalım. Sevgili gençler, canlılarda görülen ortak özelliklerden biri de hareket etmedir. Canlılar değişik faaliyetleri gerçekleştirmek için hareket etmek zorundadır. Bundan dolayı bazı canlılar pasif hareket eder, bazı canlılar ise aktif hareket eder. Örneğin bitkilerde pasif hareket görülür. Bu canlılar toprağa bağlı olduklarından dolayı yer değiştiremez. Hayvanlar ise aktif hareket eder ve yer değiştirir. Sevgili gençler, canlılarda sil, kamçı, yalancı ayak, kanat ve ayak gibi yapılar bulunuyorsa bu canlılarda aktif hareket görülür. Ekranda gördüğünüz amip ve öglena aktif hareket edebilen canlılardır. Sevgili gençler, canlıların ortak özelliklerinden biri de irkilmedir. Diğer ismi duyarlılık. Duyarlılık, canlıların uyaranlara karşı tepki göstermesine denir. Bitkilerin ışığa yönelmesi, küstüm otunun yaprağını kapatması, avın avcıdan uzaklaşması duyarlılığı örnek olarak verebiliriz.
Sevgili gençler, bitkilerde etkiye karşı tepki tropizma ve nasti hareketler ile gerçekleşir. Nasti hareket hızlıdır ve bu hareket turgor basıncı ile gerçekleşir. Buna küstüm otunun yaprağını açıp kapatmasına, akşam sefasının çiçeğini gündüz kapatmasına, gece açmasına örnek verebiliriz. Tropizma hareketi ise yavaştır. Bu olay oksin hormonu ile gerçekleşir. Bitkinin gövdesinin ışığa doğru yönelmesi, kökünün yer çekimi yönünde hareket etmesi tropizma hareketine örnektir. Sevgili gençler, canlılar hayatını devam ettirebilmesi için bulunduğu ortama uyum sağlaması gerekir. Buna adaptasyon denir. Canlının sahip olduğu özelliğinden dolayı bulunduğu ortamda yaşama ve üreme şansını artırmasına denir. Yani canlılar sahip olduğu özelliğinden dolayı o ortamda yaşar. Örneğin kaktüsler iğne yapraklı olduğu için, yani az terledikleri için çöl ortamına uyumludur. Deve hörgüçlerinde yağ depoladığı için, o yağı da solunumda parçalayarak suya çevirdiği için çölde uzun süre su içmeden yaşayabilmektedir. Yoksa deve, ha burası çölmüş, hörgüçlerimi çıkartayım, ortama uyum sağlayayım dememiştir. Kutup ayısının beyaz olması ve bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi de adaptasyona örnektir. Sevgili öğrenciler, canlıların yaşayabilmesi için bulunması gereken diğer bir özellik de homeostazidir. Homeostazi, canlıların değişen çevre şartlarına rağmen iç ortamını belirli sınırlar içerisinde tutmasına denir. İnsanda kan pH değerinin 7.35 ile 7.45 arasında tutulması, insanda kan şekerinin belli bir değerde olması, tuzlu sularda yaşayan balıkların etindeki tuz miktarının yaşadığı ortama göre az olması ve bu oranı korumak için enerji harcaması homeostaziye örnektir. Sevgili gençler, canlılarda metabolik atıkların atılması, hormonların salgılanması, solunum ile gaz alışverişinin sağlanması gibi olaylar canlılarda iç dengenin korunmasında etkilidir. Bundan dolayı insanda akciğer, deri, üriner sistem vücutta dengeyi ayarlayan yapılardır. Canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri de üremidir. Canlıların neslini devam ettirmek için birey sayılarını artırmalarına üreme denir. Üreme, neslin devamı içindir, hayatın devamı için değildir. Bazı canlılar sadece eşeyli üreyerek, bazı canlılar sadece eşeysiz üreyerek, bazı canlılar hem eşeyli hem eşeysiz üreyerek neslini devam ettirirler. Sevgili gençler, eşeysiz üreme, döllenme olmadan meydana gelen bir olaydır. Bu olay sürecinde kalıtsal çeşitlilik görülmez. Bakteri, amip ve paramesyum bölünmesi, çileğin sürünücü gövde ile yeni birey oluşturması gibi üreme çeşitleri eşeysiz üremeye örnektir.
Bazı hayvanlarda da kopan parçalardan canlı oluşumu görülür. Bu üremeye rejenerasyon ile üreme denir. Rejenerasyon ile üremeye planaryada görme mümkündür. Canlılarda görülen üreme çeşitlerinden biri de eşeyli üremedir. Bu üreme çeşidinde gametler birleşir, yani döllenme meydana gelir. Bundan dolayı eşeyli üreme ile canlılar arasında kalıtsal çeşitlilik görülür. Bitkilerin tohum ile, kuşların yumurta ile üremesi eşeyli üremeye örnektir.